Öncelikle bu toplantıda bir araya gelme fırsatını verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bize bu teklif gelince sevindik ve bir an önce bir araya gelmeyi istedik. Çünkü İstanbul gibi mega şehirde, yani her birisi Anadolu'daki birçok ilden daha büyük olan ilçelerin var olduğu bir şehirde aslında yerel basının anlamı da Anadolu yerel basınından çok daha farklı bir boyut. Sarıyer'den basın mensubu var mı bilmiyorum ama Sarıyer'den varsa şimdi benden duysun. Eğer yoksa siz iletin. Depremden sonra bir adalı olacak. Sarıyer ada oluyor çünkü depremden. Yani denizin ortasına falan kaymıyor da denizden gelen yol yıkılıyor, boğaza gömülüyor. Yukarıdan dağdan gelen yol da kırılıyor. Sarıyer'e giriş mümkün olmaktan çıkıyor. Ve biz hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi ben neye benzetiyorum İstanbul'u ve Türkiye'yi biliyor musunuz? Nitrogliserin ne bilirsiniz, dinamit yapımında kullanılır. Patlatması için ya sarsmanız lazım ya da güneşin altında çok uzun süre tutmanız lazım. Biz büyük bir nitrogliserin tankının üzerine onu kumsala koyduk. Mayomuzu giydik, güneş yağımızı süründük, güneş gözlüklerimizi fiyakalı taktık. Beyben başımıza bir kasket çektik, ağzımıza promusu alıp şezlongu nitrogliserin tankının üzerine koyduk ve güneşleniyoruz. Bütün İstanbul. Siyasette böyledir, biliyor musunuz? İnsanlara iyi şeyler anlatmalısınız ve kötü haber vermemelisiniz. Muhtemelen siz de buradan çıktıktan sonra benim anlattıklarımı hafızanızda çok tutmak istemeyeceksiniz. Gazeteci olmanıza rağmen. Ama bizi ölüme götüren de bu. İstanbul'u yıkıma götüren de bu. Bakın biz İstanbullular olarak kendimize karşı suçluyuz. Şehrimize sahip çıkmıyoruz. Sadece şehrimize değil ya, çocuklarımıza, torunlarımıza, sevgililerimize, dayılarımıza, amcalarımıza sahip çıkmıyoruz. Onların yaşamı için kavga etmiyoruz. Nedir yaşamı için kavga etmek? Kaymakamlıkların önünde, valiliğin önünde, belediyelerin önünde toplanıp deprem için hangi hazırlıkları yapıyorsunuz diye sormuyoruz. Ve onlar da yapmıyorlar arkadaşlar. Bak yapmıyorlar. Girin lütfen buradan çıkınca Tokyo Belediye Başkanlığı'nın internet sitesine, Tokyo Belediyesi'nin internet sitesinde Japonca ve İngilizce bir depremden önce evinizde yapmanız gereken su stokları, ilaç stokları vesaire onların listesi var. Ya ben bunu 6 defa televizyonlarda söyledim. İstanbul Belediyesi'nin sitesinde hala yok. Yani adam Cumhurbaşkanı olacağım, CHP Genel Başkanı olacağım diye 5 sene geçirdi. İnternet sitesine bir ilk yardım şeyi koyamadı. Ha, ilk yardım kutusu deyince bir başka şey daha hatırladım. İlk yardım kutunuza ne koymalısınız? Doktorlar size ne koymanız gerektiğini söyler. Ama bir deprem profesörü, benim de bir güvenlik uzmanı olarak onayladığım bir şey daha koymanız gerektiğini söylüyor. Silah koyun deprem kutunuza. Silah. Neden? Çünkü bu depremden sonra büyük yağma olacak.
Bu şehirde 4 milyon sığınmacı ve kaçak var. Bu ülkeyle hiçbir manevi bağları yok. Hatay'da yağma oldu, ben gördüm. Resmi mahkeme belgelerine geçmiş durumda. Suriyeliler, insanların kollarından altın bilezikleri keserek çıkardıkları. Bunun İstanbul'da olmayacağını mı zannediyorsunuz? Burada da olacak tedbirimizi almazsak. Ama sadece yabancılar mı? Hayır. Gölcük depreminde de yağma oldu. O zaman yabancı da yoktu. Ve Gölcük'te komutan vur emri verdi. Ve öyle durduruldu. Son depremde de ben açık vur emri verilmesi için çağrı yaptım. Birileri silah alan şüphelendiği her şeyi vursun demiyoruz. Ama psikolojik olarak caydırıcı olmak için bu emrin çok net bütün topluma bildirilmesi lazım ki insanlar kendilerini güven içerisinde hissetsinler. Özetle İstanbul bir depreme doğru hızla ilerliyor. İki, İstanbul uyuşturucunun başkenti olmak durumunda. İstanbul'dan kanalizasyondan alınan yapılan tahliller sonucunda görüyoruz ki Berlin'den ve Amsterdam'dan daha fazla uyuşturucu kullanılıyor bu şehirde. Yani nasıl büyük bir trajediyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Bir taraftan depreme ilerlenen, öbür taraftan uyuşturucunun pençesinde olan ve hiçbir ülkede olmaması gerektiği kadar sığınmacı ve kaçak var bu ülkede, 13 milyon. Bunun 4 milyonu da en az İstanbul'da yaşıyor. Devlet 2019'da rakam veriyor. Burada yaşayan Suriyeli sayısı 300-400 bin diye İstanbul için. Birleşmiş Milletler Göç, daha doğrusu Mülteciler Komiserliği rapor yayınlıyor. İstanbul'da 2019'da sadece Suriyeli sayısının 965 bin olduğunu, yani resmi rakamın 3 katı olduğunu açıkladı. Gözden kaçıyor. İstanbul'da önemli bir Afrikalı sorunu da var. Çünkü Türkiye'de toplam 2 milyona yakın Afrikalı var. Az bir sayı değil. Türkiye'de Afgan sorunu var. İstanbul'da da Afgan sorunu var. Ekonomik oluşturdukları yükü zaten biliyoruz. Konuşmaya gerek bile yok. Ama bir de şöyle bir boyut var. MÜSİAD Başkanı Ankara'da bir açıklama yaptı. Dedi ki sitelerde 10.400 dedi Afgan çalışıyor. Ay başında maaşlarını aldıkları zaman hemen döviz bürolarına koşuyorlar ve parayı ülkelerine yolluyorlar. Kayıtlara girmeyen her ay Türkiye'de milyonlarca dolar yurt dışına çıkıyor. Tabii bunun yerine çalışamayan Türkleri düşünün. Emeklilik sistemi neyin üzerinde girer? Çalışanlar sigorta öderler. Ödedikleri sigortalar hem kendi geleceklerini muhafaza eder hem de o anda çalışmayıp emekli olanların maaşlarını ödersiniz. Ama Türkler sigorta ödemezlerse, öbürleri de sigortasız çalışırlarsa biz emeklilik sistemimizi nasıl ayakta? Mümkün değil. Yani İstanbul deprem, uyuşturucu, sığınmacılar pençesinde inleyen bir şehir ve şimdi bu şehre yeni bir felaket daha geliyor arkadaşlar. Trafiği saymıyorum, biliyorum trafiğin ne kadar kötü olduğunu ama ölümcül değil trafik. Ama yeni ölümcül bir tehdit geliyor. Rezerv alan yasası. Rezerv alan yasası arkadaşlar, İstanbul, Kanal İstanbul'u yapamayan iktidarın oradan ortaya çıkamayan araziler yerine mevcut İstanbul başta olmak üzere pahalı Bölgelerden rezerv alan ilan edip insanların evlerini ellerinden alıp yıktırıp veya kendisi yıkıp yıktırdığı takdirde veya kendisi yıktığında maliyeti ev sahibinden aldığı, ev sahibine de başka bir yerde ev inşa etmesi için arazi ve kredi tahsis ettiği bir mülke çökme yasasıdır. Bakın, mülke çökme yasası. Bunu birkaç hafta önce bir söyleşi veren bir İstanbullu müteahhit şöyle açıklamıştı. Dedi ki Kadıköy'de emekliler niye yaşıyor? Bakkalda alışveriş etme dışında bir üretimleri yok. Kadıköy'de emekliler yaşamamalılar dedi. Burası çok güzel yer. İstanbul'un dedi bazı bölgelerinde Türkler zaten olmamalı. Bu edepsiz adamın söyledikleri aslında bugünkü iktidarın temsil ettiği zihniyet. Ben bu açıklamasını Twitter'a koyunca mahkemeye gidip açıklamasını kaldırttı Twitter'dan, kendi açıklaması. Kendi açıklamasının arkasında bile duramadı. Çünkü fantazilerinin ne kadar çirkin, ne kadar ahlaksız, nasıl Türk insanına düşman bir fantazi olduğunu çok zeki olmadığı için açıklamış. Allah'tan da açıklamış, arkasından da bu zihniyeti temsil eden bir yasanın geldiğini gördüm. Bu yasa meclisten geçerken CHP milletvekillerinin büyük bir çoğunluğu girmedi. İYİ Parti'nin 33 milletvekili girmedi. TİP'in milletvekilleri girmedi. Ve bu yasa rahatlıkla geçti ve bugün hiçbir parti Zafer Partisi dışında bu rezerv alan yasasına muhalefet etmiyor. Nasıl 13 milyon sığınmacıya ses çıkartmıyorlardıysa bugün de rezerv alan yasasına ses çıkartmıyorlar. Bu noktada yine tek başımıza bir mücadele veriyoruz.